Bilmediğiniz Ve Umrunuzda Olmayan Olaylar anlatıyoruz.
Ali Mous, Serhande Din Kursu olayı. Şimdi bu olay 29 Temmuz'da oldu. Ali Mous diye bir çocuk dizine top vurulduğu için ağladı. Sonra dışarıya çıktı. Zaten her zaman ağladığında böyle yapıyor ama bu sefer olacak şey ilk defa oldu. Ali Mous 3 veya 2 kişiyi vurur ve kaçar ama geri gelir. Videoyu gösteriyorum.
Oh my god. Birisi hastaneye çağırsın.
Hocam bacağım. Hastane! Hastane! Hastane kimliği! Hastane kimliği! Rapor! Rapor!
Birisi hastaneye çağırsın. Son haberler. Ali Mous dışarıya çıkıyor. Sinirden dışarıya çıkıyor. Sinirden dışarıya çıkıyor. Ali Mous dışarıdan çıktı.
Hocam bakayım mı? Ömer! Yok, su içmeyin.
Durun durun. Geçin. Pardon pardon.
Ölmedim.
Ali Mouse! Son haber! Ali Mouse! Ali Mouse! Ali Mouse birisine vuruyor.
Lan dur.
Hadi.
Bana ver oğlum, git git.
Herkes gitsin.
Bana ver.
Herkes gelin. Herkes gelin.
Git. Aşağı.
Gelin. Aşağıya gelin. Aşağıya gelin. Neyse sen burada dur. Ha, bunlar aşağıya gitmiyor ki, gelsinler.
Ne oldu ki? Anlayamadım.
Şimdi bu Talha adında kişi topu attı, gördüm ben.
Hep top attı, onu gördüm. Ben de gördüm.
Yani dizini attı galiba. Dizini mi attı?
Evet de anahtar neden gitti anlamadım.
Ya bu çocuk da her zaman ağlıyor. Ha. Ağlama makinesi. Bir şey söyleyeyim mi?
Ağlamak köpeği.
Yani bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar video çekiyorum.
Dur dur, bir şey dedi.
Bana bak.
Hayır, Ali Mous. Yeşilli kim?
Bir de arkadaşım silmişler videoyu ve silme tehdidi verdiler. Neyse, görüşürüz.